Gəncisənə tutumdan. 86-cı məsələ. Virus reaksiyəsi boyunca 1 moldan alınğan metil və etil xinoitlərlə ağlaşmasığa mol miqdarda natrium metali təsir etdiriləndə 13.2 qram propan alındı. 1 moldan metil xlorid və etil xlorid poğon qarışıq. CH3Cl + C2H5Cl Şuna ne koşuldu? koşuldu doğru mu? Şimdi Demek bundan bir mol alındı Bundan bir mol alındı Şimdi mi? Demek propan çıktı 13,2 gram dedi ha? S H3 S H2 H3 Ne propan? Şimdi karanlığa umumi halette büyük sevgisinin faktörünü yetem tek alayımız A hlor plus B hlora Koşamız natriyini Natriy xilorid çıkadı Ve İki xil monogalagin alkandan Neçə xil alkan çıkarır Üç xil A A tipi Plus B B tipi Plus A B tipi Şimdi karanlı Biz yana hazır propanımız A A tipi ya ki B B tipi ya ki A B tipi. Tip. Kaysa tipi mensup A B tipi. A B tipi hani mensup tushundarmi demak bir qismini masalan a bu degan bir qismini adan bir qismini budan oldi demak mana mana shunday holatda turibdi tushundikmi demak bundan o'n uch butun ikki gramm deyditoibolamiz molini topish uchun o'n uch butun ikkini bo'lamiz qirq to'rtga e. nol butun o'ndan uch mol ekan demak mana shu birikmada 0,3 mol bor bu degani no degani 0.3 mol metil saklıydı, 0.3 mol etil saklıydı da Doğru mu akın? ki 0.3 mol metil, 0.3 mol etil saklıydı. Halbuki bize de 1 mol metil var. Doğru mu? 1 mol metil ile gitken. Hiç kaldı. Öyle kaldı. 1 mol etil 0.3'ü şöyle durdu. Hiç az demek bu bu dedi mü? gitken. ne? ne oldu aslında? Demek Nitçe litre etan dedi. Demek etan çıkışı için bana bu kadarını görüşürüz gerek. Nitçe litre etan dedi. Demek 0,7'si kaldı mı? Etan çıkaramız. H3, H3. İkisi bu 0,7'de boşu gerek mi? İkisi bu 0,7'de boşu. Ondan ne çamur çıkan boşu gerek. 0, 35 mol çıkan boşu. Neçen 0,35 mol? mol. İçinde iki de metil var. Mol etanda, 2 de metil radikalı var. 935 mol etan da 2 metil radikalı var. 935 molunu 2'ye köpektirsem 970 mol metilini verelim. Çöndük mü? Demek renkçede 935 mol etan ve elbette 935 mol butan çıkar. Bizden butanla sorup duran yok fakat etanla sorup durduk. ona şu etonun həcmini soraqdıq. Demək 1 mol C2H6 22.4 litr bulsa, neçə molumuz? Tapdıq ata. Mən on yeddi qam bolagadım. 6.72-yə qoşğan bolagadım 1.2-ni. 12 Demək 7.84. Cavab şunun çıxarmı?

Və kağız da köpəkdir de bölümündə desəsə vaxtınız olmaz. Çünki ilacı varca gəldim xəstə də beləsiniz, yəni balam. Sağ olasınız.